Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Ben Yılmaz Burak'tan. Bugün Need for Speed Underground 1 modifiye serimize Dodge Neon'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de bu arabayı modifiye edeceğiz. Ve en iyisini vites kutusundan da. Tekerleklerden direkt üçüncüsünü seçelim. Ecu'dan da ver en iyisini. Turbo'dan direkt üçüncüsünü seç. Frenleri de en iyisini aldım. Arabanın ağırlığı düşsün, hafiflesin azıcık. Arabayı iyice yere bas. Nitro'dan üçüncüsünü yapıştıralım direkt. Arabayı modifiye edebiliriz. Güzel bir tampon bulduğum zaman yapıştıracağım. Bu da güzel. Bu da güzel. Bakalım yine de. Bu daha güzel bence. Bunu yapıştır. Arka tamponu da Type R yapacağım. Diğerlerini de göstereyim. Sıra geldi yan eteğe. Tamam. Arabaya nasıl bir spoiler yapabiliriz? Bu harika oldu bence. Bu da güzel. Önceki nasıldı? Bence öncekinden daha iyi. Ben bunu yapıştırdım. Arabaya nasıl bir kaput yapabiliriz derken bu kaputlar Amerikan araçlarına güzel gidiyor. Muhtemelen bunu yaparız. Yine de bakalım. Aynen. Biz bu kaputu yapıştıralım. Çatı kanalını nasıl yapalım? Bu olabilir.
Bunu yapıştırayım. Nasıl bir tekerlek yapabiliriz bu arabaya? Bakalım şöyle. NK'nin tekerlekleri nasıl olur? Baştakiler daha iyiydi. Bu nasıl oldu? Bence güzel oldu. Ben bunu yapıştırdım. Neon'a ve cam filmine sonra geleceğiz. Arabaya nasıl bir ön far yapabiliriz? Bunu yapabiliriz. Arka farı nasıl yapsak? Chrome olabilir. Chrome mu? Reaper mı? Reaper. Egzoz borusunu nasıl yapsak? Bu nasıl oldu? Bunu yapıştır. Sıra geldi arabayı boyamaya. Nasıl bir renk yapalım bu arabaya? Sarı güzel oldu. Altın sarısı daha iyi oldu. Bakalım bunlara da. Ben bunu yapıştırayım. Tekerleği siyah mı boyasak? Altın sarısı mı yapsak? Şimdi altın sarısı yapayım. Duruma göre değiştiririm kararımı. Neon'u ve cam filmini yapalım. Neon'u altın yapabiliriz. Yanıp sönen neon nasıl olur? Bu daha iyi. Cam filmini de altın yapacağım. Tamamdır. Arabaya yazı yazalım. Ne yazabiliriz bu arabaya? Bilstein güzel bir yazı tipi. Belki bunu yaparız. Bu da güzel oldu. Bu da güzel oldu bence. Bakalım yine de.
Arabaya yaptığımız tekerlek markası olan Momo yapabiliriz. Bakalım yine de. Momo daha iyi oldu sanki. Bakalım diğerlerine. Ben Momo'yu yapıştırayım. Siyah yapalım. Arka cama da yaz aynısını. Sıra geldi vinile. Bu arabaya nasıl bir vinil yapabiliriz? Bu güzel oldu. Siyah boyarız bir de bunu. Bakalım yine de. Bu daha iyi oldu. Bakalım yine de. Hangisi daha iyi? Bu daha iyi. Yapıştır bunu. Bu beyaz kalsın. Bu da siyah kalsın. Tekerleği siyah boyayayım. Bir yandan vinille uyumlu olmuş olur. Motor borularına ve frenlere karışmayacağım. Egzoz borusunu da siyah boyuyorum. Şu kaputu karbon fiber yapsak mı? Daha iyi oldu bence. Arabamız bitmiş durumda. Son halini hepinize göstereyim. Kompakt bir arabayı kaslı arabaya dönüştürdük gördüğünüz gibi. Kaput harika. Tamponlar ayrı güzel. Siyah tekerlekler vinilin uyumu ile harika oldu. Kemerlerinizi bağlayın, yarışlara geçelim. Geldik ilk yarışımıza, sprint yarışına. Arabanın performansına bakacağız bu yarışta. Daha doğrusu arabanın kasına bakacağız. Amerikan kaslısı olduğu için. Bastır. Araba öyle hızlanıyor ki sanki benim gaza basmamla beraber birisi arabanın arkasından arabayı itiyor.
Dikkatli geçelim buradan. Burası engebeli yol. Çarparsak kötü olur. Bastır. Arkadan birisi geliyor. Arabayı önden de görmüş olduk. Şuradan gideceğim. Çatlat nitroyu. Burası son düzlükler. Kaza yapmazsak yarışı kesin kazandık. Yalnız arkadaki yaklaşıyor. Kalan nitronun hepsini bastır ve bu yarışı kazanıyoruz. Sıra geldi drag yarışına. Bir de araba dragda ne kadar kastı ona bakacağız. Zorluk kolay çünkü bu pist zor pistlerden biri. Çatlat nitroyu. Bastır. Bastır. İyi gidiyoruz şu an. Kalan nitroyu çatlat. Drag yarışını da kazanıyoruz. Geldik drift yarışına. Araba driftte ne kadar kaslı ona bakalım. Başlatın yarışı. Ver yanı. Araba önden çekişli bir araba olduğu için drift atmıyor, drift atamıyor. Çarptık ne yazık ki. Ver yanı. Arabayı kontrol edemedim. El frenini çek. Kontrol edemedim arabayı yine. Önümüzde de geçmişler. Ver yana. Yine çarptık.
Ver yana. Bu yarışta ne yazık ki dördüncü bitireceğiz. Bir yandan araba sık sık kenara çarptı. Bir yandan da araba önden çekişti. Olduğu için drift atamıyor. Ama sprintte iyiydik. Ve drag yarışında iyiydik. Videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, gerekirse de yorum yapmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.